Merhaba. Bugün size fırıncıların kullandığı ekşi mayalı ekmeklerin üstüne sürülen, normal mayalı ekmeklerin üstüne sürülen ya da Ramazan pidelerinin üstüne genellikle sürülen bulamaç ya da diğer adıyla fırıncıların tabiriyle şifa denilen ürünü nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Öncelikle unumuzu alıyoruz. Unumuzu aldık ve yanımıza bir sıcak su alıyoruz. Bunu ben kaynarken almıştım ama şu an ılındı. Yaklaşık elli, altmış, yetmiş derecelerde. Yani ılık bir su. Çok kaynar olursa içine döktüğümüz zaman hamurumuzu pişireceği için çok kaynar su tavsiye etmiyoruz. Suyumuzu boşalttık. Topaklanmaması için ilk önce yavaş yavaş katı bir hamur elde edeceğim. Hamuru elde ettik. Yavaş yavaş sulandırıyorum ben. Hamurumuzu açmaya başlıyoruz. İyice kıvama geldiklerine kadar suyunu ekleyelim tekrar. Su bahsettiğim gibi ne çok sıcak olacak ne çok soğuk olacak. Aslında şu an bulacım, bulamacımız tamam. Bir de şöyle bir püf nokta verelim. Aynı poğaçaların üzerine, üzerine sürülen yumurta sarısı gibi düşünün bunu. Bir miktar pekmez eklerseniz çok az, yani bir çay kaşığı kadar pekmez eklerseniz bu da yaptığınız ürünlere de üstünü aynı sanki yumurta sarısı sürmüş gibi bir renk verecek, güzel bir renk verecek yaptığınız pidenin, ekmeğin üzerine. Zaten rengi de şu an gördüğünüz gibi sanki içine yumurta sarısı atmışım gibi bir renge döndü. Kıvamı ne çok cıvık ne de çok yoğun bir kıvam.
Umarım, umarım bu tarifte işinize yaramıştır. Bunu pidelerinizin üstüne sürebilirsiniz, ekmeklerin üstüne sürebilirsiniz. Hatta bunu attıktan sonra e, ekmeklerin mesela ben üzerine çörek otu atmayı seviyorum, susam ya da çekirdek gibi şeyler atmayı seviyorum. Bu da attığınız e, diğer ürünlerin yaptığınız hamura pi-, e, yapışmasını sağlıyor. Bu açıdan da faydalı oluyor ve ekmeklerin üzerinde parlak bir görüntüye sahip oluyorsunuz. Denemenizi tavsiye ederim.